Neden fırtına öncesi sessizlik yaşanıyor gibi hissediyorum? Hı? Bir şeyler oluyor. Ve siz bunu biliyorsunuz değil mi?
Hüma Hanım,
Ya Can abla, bırak Allah aşkına hanımı falan. Deminden beri ağzınızı bıçak açmıyor belli. Bir şeyler oluyor. Ve bir tek benim haberim yok.
ablam biraz sakin ol.
Ya sakin olamıyorum, olamıyorum. Çünkü siz de sakin değilsiniz. Görüyorum gözlerinizde. Barbaros da dün akşam şafak operasyonu yaptı köşkte. Neler oluyor? Bu operasyon amcamı kızına kavuşturma operasyonu değil, değil mi? He? Ama Barbaros Lara'yı kaçıranları buldu. Bütün bu polisler falan.
Hüma, bacım Barbar gelsin, tüm sorularını ona sor.
Bekleyemem, bekleyemem ya. Ne olur, ne olur anlatın.
Kurban olayım bacım, Barbar gelsin, bekle.
Kim onlar Ali abi? He? Amcamın kızını kaçıranlar kim?
Hüma, söyletme ablam. Üzülürsün.
Ya kim, kim, ya kim? Kim amcamın kızını kaçırdı ya?
Annenle baban. Hüma. Hüma dur.
Bırak beni. Kendi suçunuzu böyle mi aklıyorsunuz ha? Benim anneme babama iftira atarak mı?
Hüma iftira olmadığını sen de biliyorsun. Sen de biliyorsun çünkü içinde aslında annenle babanın suçlu olduğunu da biliyorsun.
Benim annemin tek kusuru gösteriş budalası olması. Babamın tek kusuru kumarbaz olması.
Hüma kumar yok. Hüma kumar falan yok. Sen de bana gösterdiğin sahte bileklik var ya. O bilekliğin gerçeğini Suat'ın kasasında buldum ben.
Ne?
Hüma bak. Annenin altınları o kasadaydı. Baban o altınların hiçbirini kumarda vermedi. Öz yeğenini sattığı ortaya çıkmasın diye şantaj parası olarak verdi onları Hüma.
Bu çok saçma, bu çok saçma. Hayır.
Bu kasa sizin mi? Ama bu altınlar annenin değil mi? Hüma. Hüma. Hüma bak. Suat Gülayşe'nin çöpe atıldığı geceyi kaydetmiş. Elinde Gülayşe'yi satanları hapse attıracak video kayıtları var Hüma. Hüma başka bir sebep aramalı mıyız Hüma?
Nasıl ya? Ya onlar benim annem, babam. Ya bir anne baba. Bir bebeği çöpe atabilir mi Zıpkın?